Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Kare föyünün ikincisi ve son bölümüyle devam ediyoruz. İkinci bölümde karenin alanı ile ilgili sonuçları şöyle bir hatırlayacağız. Bir kenarı A olan karenin alanı A kare veya köşegen A kök iki idi zaten. Bunun karesinin yani E kare bölü iki olarak da bir karenin alanının yazılabileceğini söyleyebilme şansına sahibiz. İlk sorumuza başlayalım. Kenar uzunlukları altı birim ve on birim olan şekildeki dikdörtgenden bir ve iki numaralı kareler kesilerek. Ha, ikisi de birer kareymiş sevgili arkadaşlar. O halde yerlerine değerlerini dikkatli bir şekilde yazacak olursak birinci karenin bir kenar uzunluğu altı birim. Buraya kalan dört birim oldu sevgili arkadaşlar. iki numaralı karenin de bir kenarı dört birim olduğu için şuraya kalan da iki birim oldu. Zaten bizden dikdörtgenin alanı istenmiş. Küçük olan bu dikdörtgende alan da iki çarpı dört sayesinde sekiz olarak elde edildi. İkinci sorudayız. A B C D bir kare. A E F K bir dikdörtgenmiş değerli arkadaşlar. A B C D karesinin alanı istenmiş bizden. İşimiz A B C D karesinin bir kenar uzunluğunu bularak başlayacak. Burası on iki. Burası beş. Karşı tarafa doğru uzatacak olursanız buranın da beş olduğunu göreceksiniz. Şuna x derseniz bir kenar uzunluğu on iki artı x. Bütün kenarların on iki artı x olduğunu görebilmek için şuraya da yedi artı x'lik değer kaldı. Elde edilen dik üçgende Pisagor yazdığımızda tanıdık bir dik, dik üçgen. Hipotenüsü on yedi olan bir dik üçgende x'in sekiz, yedi artı x'in de on beş olduğu görülür. sekiz, on beş, on yedi özel dik üçgeni bulunur. O zaman karenin bir kenarı yirmi, alanı ise yirminin karesi yani dört yüz olarak bulunur. Bir başka sorudayız. Verilen uzunluklar A B C D ve E B F G birer kareymiş. Yalnız burada şeklin diğer kare bölümü çıkmamış. Biz onu şöyle bir tamamlayalım sevgili arkadaşlar. İkisinde de kare oluşundan yola çıkarak da sonuçları elde edelim. Evet, iki tane kare varmış. Bir tanesi büyükte, bir tanesi küçükte. Bu sayede sonuçlar elde etmeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Sürdürelim işimizi. Küçük karenin bir kenarına A dediğimizde şuraya B, B dersek burası da A, şuraya da B kaldığını göreceğiz. Burası da B çıkacak ki öncelikle B'yi bulacağız. Toplarsak buradaki Pisagor bağıntısından yola çıkarak B kare artı B kare eşittir on dört. iki B kare on dört, B kare yedi, B'yi karekök yedi bulduk. Yerine yazdık.
Bir Pisagor'da burada kullandığımızda a kare artı yedi eşittir otuz iki, a kareyi yirmi beş, a'yı da beş olarak bulduk. Ama zaten bizden a kare isteniyordu. A kare bulduğumuz yerde değerin küçük karenin alanının yirmi beş olduğu elde edildi. Dördüncü sorudayız. Karenin köşegen kullanımı ile ilgili sorulardan bir tanesi. A B C D bir kareymiş. A E'si beş ve E A B açısı ya da B A E açısı on beş derece ise karenin alanı sorulmuş. Efendim önce A C köşegenini çizelim. Köşegen açıortaydır. kırk beşe kırk beş böler. O zaman doksan, altmış, otuz üçgen elde edilir ki otuzun karşısı beş iken doksanın karşısı on. Köşegeni on olan karenin bir kenar uzunluğu beş kök iki, alanı ise beş kök ikinin karesi yirmi beş çarpı iki yani elli olarak elde edilir. Beşinci sorudayız. Yine bir köşegen kullanımı sevgili arkadaşlar. Verilen bilgilerden yola çıkarak efendim biz bu A B C D karesindeki bir kenar uzunluğunu bulmaya çalışacağız alanını bulabilmek için. A C köşegenini çizdik. Köşegen kırk beşe kırk beş böldü. Kalan otuz. Kalan otuz. Tanıdık bir üçgen oluştu arkadaşlar. otuz otuz yüz yirmi. Kenar uzunlukları, ikiz kenar uzunlukları dört kök üç iken hipotenüs pardon yüz yirminin karşısı kök üç katı on iki olarak bulundu. kırk beş kırk beş doksanda karenin bir kenar uzunluğunu bize altı kök iki olarak elde ettirdi. altı kök ikinin karesi de aradığımız A B C D karesindeki alanı buldurdu bize. O da yetmiş iki birim kare olarak elde edildi. Devam edelim. Bir başka sorudayız. altı numarada iki bin on bir sınav sorusu var arkadaşlar. Verilen bilgilerden yola çıkarak D F, F E, E B uzunlukları eşit ve dörder birim verilmiş. Hem F'deki hem E'deki açının doksan derece oluşundan yola çıkarak D B'yi bulduğumuz takdirde soruyu çözeceğiz. D B karenin köşegeni, bu sayede bir kenara ulaşacağız. Şimdi şekli birazcık daha rahat görebilmek için bu birbirine dik çizilmiş uzunlukları bir doğrusal şekil olarak dışarı taşıyorum. Burası D noktası, burası B noktası. Amaç D ile B arasındaki şu uzunluğu bulabilmekte gizli. Dik üçgende birlikte gördüğümüz ve birlikte yaptığımız işlerden bir tanesini anımsayalım. Küçük bir dikdörtgen oluşturalım. Bu sayede içi taranmış bir dik üçgende hipotenüsün dört kök beş olduğunu elde edelim. Burası dört kök beş. O dört kök beş dediğimiz yer sevgili dostlar D B uzunluğu. Hipotenüsü dört kök beş olan bir üçgendeki, daha doğrusu karedeki kenara ulaşmak için kök ikiye bölelim. dört kök on bölü iki, yani bir kenarı iki kök on bulalım. Karenin bir kenarı iki kök on ise alanı iki kök onun karesi yani kırk olarak elde edilsin.
Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Yedinci sorudayız. <clears throat> A B C D karesinin çevresi kırk sekiz birim. Demek ki kırk sekiz bölü dört bir kenar uzunluğu on iki birim verilmiş. Bizden de D E C üçgensel bölgesinin alanı istenmiş. Dikkatli bir şekilde baktığınızda ikizkenar bir üçgen göreceksiniz alt tarafta. Bu ikizkenar üçgenin tabanına bir yükseklik çizdiğinizde kenar ortay olacak. altı, sekiz, ondan yüksekliği sekiz olarak bulduracak bize. Devam ettirdiğinizde bu uzunluğu karenin bir kenar uzunluğu on iki olduğundan D C kenarına ait yükseklik dört birim bulunacak. Tabanı on iki, yüksekliği dört olan üçgenin alanı istenmiş bizden. Sadeleştirdiğinizde aradığınız alan yirmi dört birim kare olarak elde edilecek. Sekizinci sorudayız. Ve ilginç bir sınav sorusuyla devam ediyoruz. iki bin on yedi Y G S için biraz kalite olarak yukarılarda bir soru tipi. A B C D karesinin alanı C E F G karesinin alanı iki katına eşitmiş. Şimdi şöyle çok basit bir yorum yapacak olursak bunun kenarına B, bunun kenarına A dediğimizde B kare eşittir iki tane A kareymiş. Her iki tarafın kare kökünü aldığımızda B eşittir A kök iki olarak elde ederiz. O zaman B yerine A kök iki yazdığımızda işler buradan başlayacak. Çünkü bizden bir oran istenmiş sonuç olarak. Yani C G kenarı bir birimse D C kenarı kök iki birim. Bunun kök iki katı olmuş olacak. Sevgili arkadaşlar, sonuç bir oran olarak sorulduğu yerlerde sizin soruya başlarken sayısal bir değerle başlamanızın hiçbir sakıncası yok. Kısaca biz istersek eğer C G'ye bir, D C'ye de kök iki yazabiliriz. Güzel. Şimdi işimiz devam etsin. A ile C'yi birleştirelim. Köşegen çizdik. kırk beş derece oldu. Bu kırk beş derece bu açının tamamının doksan. Demek ki bu giden uzunluğunda dikkatli bir şekilde bakarsanız arkadaşlar doğrusal olduğunu gösterecek. Bu karenin köşegeni de iki birim olduğundan A'dan G'ye kadar olan kısım üç birim olarak bulundu. Bizden A G ile yani üç birim ile A F arasındaki oranı sormuş. E, A G'yi bulduk. Sırada A F'yi bulabilmekte. A ile F arasındaki uzunluğu bulurken de buradan aşağı birer tane dik çizelim. Şimdi bunun karşısına geçtim. Buradan aşağıda şöyle bir dik çizdiğimde sevgili arkadaşlar, buranın kök iki, buranın kök iki, buranın kök iki olduğunu gördüm. Sevgili arkadaşlar, burada kök iki birim. E biz şu uzunluğu arıyoruz, A F'yi. Şöyle büyük bir dik üçgen çıktı karşımıza. Bu dik üçgende Pisagor yazdığımızda iki kök iki, kök iki, burası da bunun kök beş katı yani kök on olarak elde edilecek. O zaman A F'yi de bulduk. Yani aradığımız oran kök on bölü üç olarak elde edilmiş oldu.
iki bin on yedi Y G S idi. Lütfen tekrarını dikkatle yapın. Şekilde verilen A B C dik üçgenin B C kenarı üzerinde kenar uzunlukları sırasıyla üç, iki ve bir birim olan üç kare çiziliyor. Boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Sevgili arkadaşlar, dikkatli bir şekilde baktığınızda şu iki alan simetrik alanlardır. O yüzden yukarıdaki alanı bilgisayar deyimiyle kes kopyala yapıştır yaptığınızda aşağıda aynısı olur. E bu sayede bütün alanlar buluşur ve büyük bir dik üçgen elde edilir şu şekilde. O dik üçgenin uzun kenarı altı, kısa kenarı üçtür. Alanı ise üç çarpı altı bölü iki, yani dokuz birim kare olarak elde edilir. Basit bir soruydu. Hızlıca geçelim. Evet, iki bin on yedi L Y S'de ilginç bir soru var. Bu ilginç soruyu D N P üçgenin alanını bularak birlikte bulacağız. Aşağıda verilen kenar uzunlukları sırasıyla üç, iki ve bir birim olan A B C D, bununki üç. Evet. Diğeri B L P R, yani şuranın tamamı üç. Pardon, üç değil, iki. Ve küçük bir kenarda bir birimmiş. Şimdi değerli arkadaşlar, şekli büyütüp büyük bir dikdörtgen haline getirelim. Ve bütün işin bu dikdörtgendeki boş olan üçgenlerin alanlarını çıkartarak büyük dikdörtgenin içerisinden işi kurtarmaya çalışalım. Şimdi dikkatli bir şekilde bakın. R P uzunluğu iki birimse buranın karşısı da iki, burası da üç. D A uzunluğu üç birimse buraya kalan uzunluk da bir birim. Aşağı doğru gelelim. Bu bir kareydi. Tamamı iki idi, buraya kalan bir. Ve işi sürdürelim. Efendim aşağıdan yukarıdan gelişlerle burası bir birim, burası üç birim. Birkaç tane şey bulacağız. Tek tek numaralandırıyorum. Birinci alan, ikinci alan, üçüncü alan ve bir dik yamuk olan dördüncü alanları hesaplayacağım. Bu alanları tek tek hesaplıyorum. Unutma. Şöyle silelim. Çok kafanızı karıştırmasın. Buralar birdi. Şuraya kalan da bir. Öncelikle yukarıdaki bu üçgenin alanını bulalım. Bir kenarı beş, bir kenarı bir bölü iki. Yani bu üçgenin alanı beş bölü iki. Şu üçgenin alanını bulalım. bir çarpı bir bölü ikiden bir bölü iki. Bu karenin alanını bulalım. bir. Bunları tek tek yuvarlak içine alalım. Ve son olarak şu büyük dik yamuğun alanını bulalım. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. on altı bölü ikiden burası da sekiz. Şimdi bunları toplayalım arkadaşlar.
sekiz bir daha dokuz artı beş bölü iki artı bir bölü iki altı bölü ikiden üç. Boşlukların alanlarının toplamı on iki. Peki büyük dikdörtgenin alanı ne? Kısa kenarı üç, uzun kenarı beş. Yani on beş. on beş eksi on iki aradığımız o taralı üçgenin alanında üç birim karelik değer kaldı demektir. Gerçekten ciddi önemli soru tiplerinden biridir. Özellikle söylüyorum, bu sorulardaki işinizi dikdörtgene tamamlayarak yapmanız işinizi çok kolaylaştırır. Evet, klasik sorulardan bir tanesiyle sürdürüyoruz işi. A B C'de bir kare, E ve F bulundukları kenarların orta noktaları olarak verilmiş. Şimdi dikkatli bir şekilde bakarsanız D ile B'yi birleştiren sevgili arkadaşlarım, oluşan A B D üçgeninde D E uzunluğu kenar ortay, F B uzunluğu kenar ortay olduğundan L noktasının ağırlık merkezi olduğunu çok kolay bir şekilde görür. Ve diğer kenar ortayı da çizerse ağırlık merkezinde oluşan bu üçgenlerin hepsinin alanları eşit olacağı için burası altı S. Diğer tarafta aynı şekilde altı S bulunur. Kısaca on iki S'lik bütün alan karenin alanı olan on ikinin karesi yani yüz kırk dörde eşittir. E biz zaten bir S'lik alanı arıyoruz. Aradığımız bir S'lik alanda L B üçgenin alanı yani on iki olarak bulunur. Yukarıda verilen A B C D karesi eşit alanlı dört dikdörtgene bölünmüştür. Bir daha söyleyelim, alanlar eşitmiş bunlarda. Yani S, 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 bu da S. O halde burası x iken buranın iki x olduğunu çok kolay bir şekilde görmemiz lazım. Zaten A B C D bir kare olduğuna göre dikkatli bir şekilde bakanlar burada da aynı şeyi görmek zorundalar. A B C D karesi eşit alanlı dört dikdörtgene bölünmüş. O zaman gidelim işlerimizi başka şekilde yapmaya. Bize ne sorulmuş? A E'nin A D'ye oranı. E biz zaten bunu bulduk aslında. A E iki x iken A D'nin tamamı da üç x'tir. Yani aradığımız oran iki bölü üç olarak elde edilir. Soru on üçteyiz. D E uzunluğu iki kök on üç verilmiş. A B C D karesi C E ve B F doğru parçalarıyla eşit alanlı üç bölgeye ayrılmış. Şimdi biz bu eşit alanlara S demeyelim de arkadaşlar, her birine ikişer S yazalım. iki S burası, iki S burası, iki S de diğer taraf. Karenin toplam alanı ne kadar oldu? altı S. Şimdi biz bu karenin toplam alanındaki altı S'i, şunu silelim daha rahat gösterebilmek için, E ile B'yi birleştirerek toplam altı S'i tam E noktasından dolayı C E B üçgeni karenin alanının yarısı olacağından üç S olarak gösterelim. E burası da zaten iki S'ti. Yani buraya da S'lik alan kalsın.
İşimiz bundan sonra çok zor değil. Burası S, burası iki S iken bu K, burası iki K'dır aynı taban üzerine kurulu olan üçgenlerden dolayı. Yani iki S'teki iki kök on üç iken bir S'teki de kök on üç bulunur. O zaman karenin bir kenarı da üç kök on üç çıkar. Biz C E'yi elde edelim. C E'nin karesi eşittir dört çarpı on üç elli iki artı dokuz çarpı on üç. Onu isterseniz şöyle yazalım, daha rahat olsun bizim için. dört çarpı on üç artı dokuz çarpı on üç. Bunları on üç parantezden alırsanız dört artı dokuz, yani on üçün karesi bulursunuz C E'yi. Buradan C E'si de on üç olarak elde edilir. Peki C E'sine bak. üç K değil mi? üç K'sı on üç iken bir K'sı on üç bölü üç. Biz iki K'lık yeri istiyoruz. Çünkü iki K'sı X'e eşit. O da yirmi altı bölü üç olarak elde edilir ki bu da güzel sorulardan bir tanesidir. iki bin on beş L Y S sorusuymuş. on dördüncü sorumuzdayız. İşimiz sürüyor. Ayşe uzunluğu elli sekiz santimetre olan telin bir kısmı ile A B C D karesini, kalan kısmı ile E F doğru parçasını oluşturup kareyi şekildeki gibi iki bölgeye ayırmıştır. A B C D kare A E'si de E D'ye eşitmiş. Büyük bölgenin alanı küçük bölgenin alanının beş katı olduğuna göre. Yani ne demek bu? Bu alan S ise bu alan beş S. E şimdi birazcık biz bu işi kurcalayalım. Bu S'lik beş S'lik alanlar için bazı şeyler söyleyelim. Birlikte de bu işi yapmaya çalışalım. Bir kere köşegen alanı eşit iki tane üçgene bölsün. Önce bunu bir silelim. Şöyle arkadaşlar. Toplam alan altı S'ti. üç S burada, üç S diğer tarafta olacak. E buraya kalan da iki S oldu. Şimdi bu iki S'i parçalayalım. Nasıl? D ile F'yi birleştirenler eşit tabanda eşit üçgenler olacağı için S, şu alana da S kaldığını görürler. Artık işim kolay. bir S'de bir X, iki S'de iki X oldu burası. O halde doğal bir mantıktan yola çıkarak bir kenar üç X oldu. Burası üç X bölü iki. üç X bölü iki olarak elde edildi. Doğru mu arkadaşlar? Burada bir e, Pisagor yazacak olursak burası da beş x bölü iki olur şu dik üçgenden dolayı. Şimdi kullanılan telin uzunluğu, karenin çevresi var. Bir kenar üç x, dört ile çarptım on iki x artı bir de E F uzunluğu var beş x bölü iki. Bunun tamamı elli sekizmiş. Toplayalım yirmi dört, beş daha yirmi dokuz x bölü iki eşittir elli sekiz. Sadeleştirelim iki, x'i dört bulalım. Ne istemişti bizden? X, yani aradığımız sonuç dört olarak elde edilsin. Bir işlem sorusuydu. Alan parçaladık. Alan parçalama sayesinde işlemi devam ettirdik.
on beşteyiz. A B C'de bir kare. F H buradan yola çıkarak on verilmiş. Karenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Bakalım neler yapabileceğiz. Öncelikle F ile E'yi birleştirdik. Bu çizilen uzunluğun burada bir diklik elde ettirdiği, solda ve sağda birbirine eşit iki tane dik üçgen olduğunu gördük. Ve bu sayede bazı şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi on birimlik uzunluğu kullanmamız lazım. Her şeyi bu on birimlik uzunluğu kullanmakta gizli. Nasıl kullanabiliriz? Biraz dikkatli olalım bakalım neler göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, burada bizim için önemli sonuçlardan bir tanesi de şuydu. Birlikte anımsayalım. Karenin tam kenarlarının orta noktalarını, bakın F orta nokta, G orta nokta, B C'nin ortasını bulup birleştirdiğimizde elde ettiğimiz şu dörtgen yeniden bir kare oluşturur. Burayı bir daha söyleyelim, çok önemli bizim için. Karenin kenarlarının orta noktalarını birleştirmekle elde edilen dörtgen yeniden bir kare oluşturur. O zaman ben buna x dersem bu da x, bura iki x, iki x, iki x olarak olur. Karenin de açıları doksan derece olduğu için bir Pisagor yazılır. dört x kare artı x kare eşittir yüz, beş x kare yüz, x kare eşittir yirmi, x'i iki kök beş olarak elde ettirdi. E bizden şimdi x iki kök beş ise şu uzunluk dört kök beş oldu. Bura bir ikizkenar dik üçgen. Bir kenarı bulabilmek için dört kök beşi kök ikiye böldüm. dört kök on bölü ikiden iki kök on buldum. O burası. Bu da iki kök on. Yani karenin bir kenarı dört kök on bulundu. Alanı ise dört kök onun karesi, yani yüz altmış olarak elde edildi. Devam ediyoruz bir başka soruyla. on altıncı sırada bir üniversite sınav sorusu var. Yakın bir tarih, iki bin on sekiz A Y T'de sorulmuş bir soru. Eşit uzunluktaki dört telin birbirine monte edilmesiyle oluşturulan ve şekil birdeki gibi çivilerle köşelerinden duvara sabitlenen kare biçiminde bir çerçevenin duvarda kapladığı alan yüz birim karedir. Yani bir kenar on birim. Güzel. Önce bunu yazdık. A ve B köşeleri üzerindeki çivilerin çıkması sonucu bir tarafından aşağı kaymasıyla şekil ikideki gibi bir eşkenar dörtgen halini alan bu çerçevede A ve B köşelerinin yerden yüksekliği altışar birim azalmıştır. Çerçevenin duvarda kapladığı alan kaç birim kare azalmıştır diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, öncelikle azalan miktarı yukarı doğru taşıyalım, eski yerine doğru götürelim. Şimdi burası on birimdi. altı birim aşağı doğru düşmüş. O halde şurada elde edilen dik üçgende bu yüksekliğin sekiz birim olduğunu gördünüz. O bir eşkenar dörtgen.
Alanı bulurken tabanı on, yüksekliği sekiz olarak düşündüğünüz bu eşkenar dörtgen için alan seksen. Başlangıçta ne kadardı? yüzdü. yüzden seksene düştü. Azalma miktarı sorulmuş bize. O zaman azalma miktarı da buradan yirmi birim kare olarak elde edildi. Yine iki bin on sekizden bu sefer T Y T'den bir soru var. Aşağıda dikdörtgen biçimde bir televizyon ekranı ile köşegeni televizyonun üst kenarında bulunan kare şeklindeki bir dantelin yarısı gösterilmiştir. Bu dantelin ekran üzerinde kalan köşeleri aşağıdaki gibi düşey doğrultuda iki birim kaydırıldığında, bakın şurası çok önemli. Şimdi şu bir köşegen olsun çocuklar karenin. Kayma miktarı iki birim. iki birimlik aşağı doğru inmiş. Bizim aradığımız yerdeki iki birim burası. O zaman kapladığı üzerinde, dantelin ekranın üzerinde kapladığı alanın ilk duruma göre on altı birim kare arttığı görülüyor. Yani şuradaki alan, elde edilecek alan on altı birim kare. Bizim arayacağımız yer burası. Bunu bulabilirsek sorunun çözümünde kolay işler yapacağız. Şimdi biraz bakalım oraya. Neler göreceğiz. Dikkatli olalım değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o yukarıdaki küçük bölümü, yani şöyle göstereyim ben size. Orayı tekrar kullanalım. Köşegeni çizelim. Şu içini taradığım bölümü dışarı alalım. O dışarı aldığım bölüme dikkat edin. Şöyle bir bölüm orası. Köşegenden dolayı da şurası kırk beşe kırk beş. kırk beşe kırk beş. Şimdi ne demiş bize? iki santimetre ya da iki birim pardon aşağı doğru kaymış. İşte burası iki birimmiş. Bu bir ikizkenar yamuk değil mi çocuklar? Burası da iki. O zaman kırk beş kırk beş doksanlardan dolayı burası iki, burası iki. Buna da x dersen burası da x. İşte buranın alanı, şimdi toplayalım. Taban uzunluğu x artı dört, alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki eşittir on altıymış. Sadeleştir. iki x artı dört eşittir on altı, iki x on iki, x altı buldurdu bize. Yani şu uzunluğun tamamı on oldu. O uzunluk burası. Bakın tekrar şekle dönecek olursak. O dantel şeklindeki şöyle verilen karenin köşegen uzunluğu. E köşegeni on ise bir kenarı karenin nedir? beş kök ikidir. Bizim aradığımızda bu karenin alanı, yani beş kök ikinin karesi, bunu da elli olarak elde ettirir bize. Evet, önemli bir soruyla tamamladık günümüzü. Lütfen kalan sorularda ödevlerinizi çok dikkatli bir şekilde yapmanızı rica ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. İyi günler.